Arkadaşlar, Migros'ta dün yaşanan bu olayı belki sosyal medyadan, belki ulusal medyadan görmüşsünüzdür. Bu mektubu sizlere sunacağız. Daha sonra Migros'un açıklamasını da sizlere sunacağız. Olay şu: Migros'ta arkadaşlar çalışan bir işçi çöpteki çürük sebzeleri aldığı için işten hırsızlık suçlamasıyla atıldığı iddia ediliyor. İşçi de buna içerleyip hırsız değilim, çok yoksul bir işçiyim diye mektup yazılıp ulusal medya kendi hesabında paylaşıyor arkadaşlar. Ben üst grup adına Migros mağazalarında temizlik işçiliği yapıyorum. Bu işi yaklaşık 4 yıldır yapmaktayım. Bu işin karşılık tarafıma asgari ücret ödenir. Bu maaşla geçinmem mümkün olmadığı için çöpe atılan çürük malzemelerden seçerek evime götürmek istedim. Çöp çalışmakta olduğum binanın dışında belediyenin çöp kutusudur. O kutudan seçtiğim çürük patates, soğan gibi malzemeleri kastederek hırsızlık yaptığımı iddia ediyorsunuz. Hırsızlık mülkiyeti başkasına ait olan bir mal ya da bir ürünün mülkiyet sahibinin gizlice alınmasıdır. Ben çöpe atılmış bir böyle bir hiçbir şeyin mülkiyetinde olmayan çürük patates, soğan gibi malzemeleri aldığım için hırsızlıkla suçlanıyorum. Ben hırsız değilim, çok yoksul bir işçiyim diye imzasını atmış 8 Şubat 2022 tarihinde. Bu sosyal medyada çok viral oldu arkadaşlar. Belki Facebook'ta, Twitter'da falan sizin de önünüze gelmiştir. İşçinin atıldığı iddia ediliyor. Son cümlesi gerçekten çok vurucu. Ben hırsız değilim, çok yoksul bir işçiyim diye. Bu işçinin paylaşımına Migros'tan bir açıklama geldi. Çürük sebzeleri alan ve hırsızlık suçlamayla işten atıldığı iddia edilmişti. Migros da şunu açıkladı arkadaşlar. İşten çıkarma yok, işçi yönlendirildi diye bir açıklama yaptı. Mağazada çalışan işçiye ilişkin iddiaların gerçek dışı olduğu ve işçinin yönlendirildiği savunulan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bugün yayılmaya uğraşılan asılsız haberlerde bir kez daha göstermiştir ki Migros maksatlı olarak kötü niyetli bir sürecin tarafı yapılmaya çalışılmaktadır. US Grup tarafından olay titizlikle incelenmiş ve ekli açıklama yapılmıştır. Bahsi geçen çalışan temizlik elemanı olarak Merter mağazamızda çalışmaya devam etmekte olup daha önce kendisi tarafından yapıldığı belirtilen açıklamanın tamamen başkaları tarafından yönlendirilerek yazıldığını, paylaşımların kendi idesi dışında yapıldığını ifade etmiştir diye bir açıklama yaptı arkadaşlar Migros. Biz tarafsız bir şekilde iki tarafın açıklamalarını sizlere sunduk. Olayın yorumunu sizlere bırakıyorum ama mektup gerçekten günümüz şartlarını açıklıyor. Kimse asgari ücrette de olsa özellikle büyük şehirlerde İstanbul gibi kiraların 2500 lira 3000 lira olduğu, orta evlerin en az 1500 liradan başladığı büyük şehirlerde insanlar 4000 lirayla hakikaten geçinememeye başladı. Bu olay gerçek de olabilir.
Muhtemelen gerçektir ama işten atılma olayı gerçek değildir diye düşünüyoruz. Migros'un açıklamasında sizlere sunduk. Son sözü işçi arkadaşın sözleriyle bitirelim. Ben hırsız değilim, çok yoksul bir işçiyim. 8 Şubat 2022.